Evet, kahvemizle Gökçek kahveyle başlayalım. Gökçek kahvenin faydalarını saymakla bitmez. Diğer kahveleri kullanırsanız mide rahatsızlıkları ve iktidarsızlık yaşarsınız. Hatta çok meşhur bir Amerikan kahve firması Starbucks içermiş olduğu kimyasallar nedeniyle Kaliforniya, Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde kanserojen madde içerir yazısı yazması gerekir. Tehlikeli madde. Ama bizim vatandaş <laughs> dünyadan haberi yok. Önemli olan kahvesini içsin. Fark etmiyor. Bir de havalı havalı. <laughs> Evet. Şimdi